Herkese merhabalar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu birinci dönem birinci yazılı provalarına başladık. Şimdi bu videoda dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı sınavı ile karşınızdayım arkadaşlar. Örnek sorularla geldim. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Sizin için hemen ilk soruya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tarz bir soru gelebilir karşınıza. Bu tarz bir soruyla kastettiğimiz nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz klasik e, bizim e, burada geleneksel sanatları, e, güzel sanatları e, kategorize eden bir tablomuz var. Bu tablo size aktarıldı. E, klasik bir sınıflandırma. Şimdi işitsel fonetik sanatlar denildiğinde tabii ki aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Hemen aklımıza gelecek olan şey ilk olarak edebiyat diyebilir miyiz? Edebiyat diyebiliriz. Arkadaşlar yazımı bilirsiniz. Biraz kötü benim yazım. E, mümkün olduğunca tabii güzel yazmaya çalışacağım ama idare ederseniz, kötü yorumlar yazmazsanız bu anlamda çok sevinirim. Şimdi edebiyat dedik. İkinci olarak ne diyebiliriz mesela? Müzik diyebiliriz arkadaşlar burada. Biraz sanırım puntosu kalın. Biraz küçülteceğim arkadaşlar. Hadi bakalım devam. Bunun dışında plastik görsel sanatlar denildiğinde heykel, resim aklımıza gelebilir arkadaşlar. Bunun dışında e, mimari aklımıza gelebilir. Bu söylenebilir. Ritmik dramatik sanatlar denildiğinde arkadaşlar tabii ki hareketli, daha çok e, drama ağırlıklı sahne sanatları aklımıza geliyor. Tiyatro, bale denilmiş. İşte opera denilebilir örneğin. Sinema denilebilir arkadaşlar dramatik sanatlar içerisinde. E, dans sayılabilir arkadaşlar. Tabii bu e, işte plastik görsel sanatlar da yine aynı şekilde geleneksel sanatlarla da desteklenebilir arkadaşlar. E, ne denebilir? Mesela hat sanatı denilebilir değil mi arkadaşlar? İşte ebru sanatı denilebilir gibi gibi. Bu şekilde arttırılabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi hemen diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuzda altı çizili sözcüklerin anlam türünü belirleyiniz demişiz arkadaşlar. Şimdi burada gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam kavramlarıyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Uçağın kanadı diyor. Şimdi gerçek anlamda bir sözcük söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlam olacak. Yan anlam onunla, yani gerçek anlamla bağlantılı olarak türeyen yeni anlamlar olacak. Mecaz anlamda gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak soyut bir anlam kazanması aklımıza gelecek. Terim anlamda da arkadaşlar ne var? Terim anlamda daha çok o bir alanla ilgili, bir dalla ilgili olan kelimeler aklımıza gelecek. Şimdi hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada uçağın kanadı denildiğinde. Şimdi kanat kelimesi denildiğinde aklımıza hemen kuş kanadı geliyor arkadaşlar. Ama burada kuş kanadından, yani bir canlının e, uçmasını sağlayan kanattan bahsetmiyor. İnsanların türettiği bir teknolojik vasıta araçtan bahsediyor ve onun bir parçasından bahsediyor. Ama yine uçmayla alakalı, uçuşu sağlayan bir e, nesneyle, parçayla bağlantılı olarak söylediği için arkadaşlar buna biz yan anlam diyeceğiz. Yani gerçek anlamıyla bağlantılı olduğu için.
Ocaktaki ateş odanın her köşesini ısıttı diyor. Arkadaşlar burada e, ısıtmak kelimesi e, termometre ile alakalı, derece ile alakalı. Dolayısıyla gerçek anlamı aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanıldığı için gerçek anlamıyla kullanıldığını söyleyebiliriz. O konuşma beni gerçekten yaktı denildiğinde burada kişi gerçekten yanmamaktadır arkadaşlar. E, yakma durumu bu anlamda fiziki olarak gerçekleşmemektedir. Gerçek anlamından bu anlamda tamamen uzaklaştığı için mecaz anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz. Çünkü burada soyut bir durumdan söz ediyor. E, soyut durumdan söz ettiği için e, mecaz anlam diyeceğiz. Bu ölçü ile şiir çalışmamızı tamamlayacağız derken ölçüden bahsediyor arkadaşlar. Yani edebiyatla ilgili bir terimden bahsediyor. Dolayısıyla bir alana, alana has bir kelime olduğu için terim anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Terim anlamıyla kullanıldığını söyleyebiliriz. E, bu sözcüğümüzün arkadaşlar. Bu şekilde söylenebilir. Hemen devam edelim. Diğer sorumuza geçiyorum. Geldim, kalemimi alıyorum. Şimdi ne diyoruz? Aşağıdaki metin parçalarında edebiyatın ilişki kurduğu bilim alanları. Arkadaşlar tipik sorular dokuzuncu sınıflar ile ilgili sıklıkla sorduğumuz soru tiplerinden birisi. E, muhakkak bunun pratiğini de e, ders içerisinde de yaptınız. Şimdi birinci metnimize bakalım arkadaşlar. Birinci metinde ne diyor? Anadolu'nun doğusunda yer alan bu şehir tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Kalenin etrafında Roma döneminden kalma sütunlar ve taş yollar hala görülebilmektedir. Şehrin mimari dokusu geçmişin izlerini taşımakta. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Geçmiş diyor, Roma dönemi diyor, tarih diyor, medeniyet diyor, Anadolu'nun bunlara ev sahipliği yapmasından bahsediyor. Şimdi bu bilgilere erişebilmesi için yazarımızın, araştırmacımızın, bu metnin yazarının fark etmez bu arkadaşlar. Ne olması gerekiyor? Ne ile bağlantı kurması gerekiyor? Tabii ki tarih ile bağlantı kurması gerekiyor arkadaşlar. Öncül olarak en önde. Tabii ki birçok bilim dalıyla ilişki içerisine giriyor arkadaşlar. Ama öncül olarak yapması gereken şey nedir? Tarih bilimidir. İkinci metnimize bakalım. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar gökyüzünü griye boyuyordu. Şehrin gürültüsü insanların sabah telaşıyla birleşmişti. İşe yetişmeye çalışan kalabalığın arasında bir çocuk sessizce ayakkabı boyuyordu. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz böyle bir çocuğun ayakkabı boyayışı, işe yetişme telaşı vesaire gibi bir takım toplumla alakalı gözlemler ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada ben sosyoloji biliminden daha fazla yararlanıldığını söylemek istiyorum. Sosyoloji bir bilimi burada ağırlıklı olarak ön planda diyebiliriz. Tabii ki artı olarak psikoloji eklenebilir. Farklı bilim dalları yine artı olarak eklenebilir bu metnin genişlemesi için arkadaşlar. Ama bu metinde ağırlıklı olarak bunun olduğunu söyleyebilirim. Hemen diğer soruma geçiyorum.
Şimdi metnin türünü belirlemekten bahsediyor. Fakat hangi açıdan, edebi mi, öğretici mi ve nedenlerini belirtmemiz isteniyor. Şimdi bu tarz bir soru bence e, bu sınavda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Çünkü öğretmenlerimiz biliyorsunuz edebi metinler ve öğretici metinler üzerine çok durdu. O zaman bakalım. Tabiat ile hayat, insanoğlunun şekil vererek güzel ve faydalı eserler vücuda getirebileceği muazzam bir malzeme deposudur. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Bir kere bir tanımla başladı. Yani biz tanımı nerede kullanırız arkadaşlar? Tanımsal ifadeleri daha çok öğretici metinlerde kullanırız arkadaşlar. Devam edelim. Resim mi yapmak istiyorsunuz? Ne yaptı? Okura bir soru sordu. Dünyada renkten ve boyadan çok ne var dedi. Yine bir soru var. Sözde soru cümlesi bile olsa. Hakiki bir ressam konu bakımından da bir sıkıntı çekmez. Bütün tabiat ve hayat işlenecek konu ile doludur. Mühim olan herhangi bir konu etrafında bir renk kompozisyonu vücuda getirmektir diyor. Artı olarak bir de buraya Mehmet Kaplan diye ekledik arkadaşlar. Şimdi bu tabii ki bu Mehmet Kaplan'ı tanıyanlar için müthiş bir ipucu olarak karşımızda. Çünkü kendisi bir akademisyen ve öğretici metinler yazıyor bu anlamda e, araştırmalarını ortaya koyuyor. Şimdi burada da bizim daha çok nesnel ifadeler e, içerisinde olunması, yani objektif bir yaklaşım içerisinde olunması, düşünceyi geliştirme yollarından e, tanımlamaya başvurulması, sade bir anlatım içerisinde olunması e, ve bununla birlikte yine açık bir anlatımın olması bizi öğretici metine götürmektedir arkadaşlar. Öğretici metine götürmektedir. E, burada sanatsal bir yaklaşım içerisine girilmemiştir. Kurmaca bir metin söz konusu değildir. Bu yüzden e, rahatlıkla bunun e, ne diyebiliriz ki arkadaşlar? Öğretici metin olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki cümlelerde geçen ses olaylarını karşılarına yazınız demişiz. Hemen bakalım arkadaşlar. En tipik e, ses olaylarını burada e, ortaya çıkartacağız. Kapağı kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki yumuşak G'nin K olduğunu aslında, yani K'den yumuşak G'ye bir dönüş olduğunu e, görüyorsunuz. Yani kapak kelimemiz normalde nedir arkadaşlar? Kapaktır. Kapak I ekini alınca biliyorsunuz K T Ç P ünsüzleri, ketçap diye kodluyoruz bunu. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında ne oluyor arkadaşlar? Yumuşak G'ye dönüşüyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz değişimi. Diğer ifadeyle yumuşama. Tamam. Bu şekilde yumuşama olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Diğer e, örneğimize bakalım. Bu araştırma derken arkadaşlar araştırma ifadesine dikkat edelim. Araştırma. Burada var mı herhangi bir olayımız? Aramak, araştırmak şeklinde. Buradaki tırın dırdan geldiğini ve ş'nin etkisiyle, fıstıkçı Şahap'taki ş'nin etkisiyle tıra dönüştüğünü söyleyebilir miyiz? Yani bir benzeşmeden bahsedebilir miyiz? Evet.
Bunu kenara koyuyoruz. Yansıtmaktadır derken de yine yansıtmak arkadaşlar. K'den sonra yine fıstıkçı Şahap'a gönderme yapacağım. Gelen ekimiz normalde da'dır arkadaşlar. Ne olmuştur? Ta'ya dönüşmüştür. Yani D T'ye dönüşmüştür. Yine benzeşmeden burada da söz edebiliriz. Benzeşmenin diğer adı arkadaşlar ünsüz sertleşmesi denilebilir. Sertleşmesi şeklinde de basitçe de ifade edilebilir kaynaklarda. Dolabı kelimesine dikkat edelim. Dolabı kelimesi tabii ki nereden geliyor arkadaşlar? Dolap. Dolaptan dolabı. Buradaki ünlü sesimiz, ünlü ekimiz, ünlüyle başlayan ekimiz nedir? P'yi B'ye dönüştürmüştür. Yani yine bir ünsüz değişiminden, ünsüz değişiminden söz edebiliriz. Yani yumuşamadan söz edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde e, tamamlamış olduk arkadaşlar ses olaylarımızı da. O zaman diğer sorumuza bakalım hemen. Şu ekranı kullanacağım size doğru yönelebilmek için, böyle ters döndüm tamamen. Diğer monitöre bakarak e, yaptım daha geniş olsun diye. Hemen bakıyoruz. Şiirin konusu ve temasını yazınız. Şiirimiz Abdurrahim Karakoç'a ait arkadaşlar. Mihriban e, aynı zamanda e, besteli halinde duymuşsunuzdur muhakkak. Hemen okuyalım. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lamba, lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban diyor. Arkadaşlar şimdi burada bir kere konumuz e, nedir? Bir kere e, sevgiliden ayrı, ayrı düşülmesi. Sevgiliden ayrı düşülmesi diyebiliriz. Temamız nedir? Ayrılık. Evet, şiirde geçen iki söz sanatı sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada ne diyebiliriz? Mesela deli gönlümü diyor. İşte gönül deli olur mu? Mesela şeklinde yola çıkabiliriz arkadaşlar. Burada teşhis sanatı olduğunu bu açıdan şöyle bağlantı kuracağım ben arkadaşlar. Teşhis sanatı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor diyor. Burada da mübalağa olduğunu sanırım söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada tabii sevgiliyi küçük görmekten an, anlamında söylemiyorum ama yani gözlerin görmemesi, aklın şaşması, kalemin elden düşmesi vesaire. Bunlar tabii ki nedir? Biraz abartılı ifadeler diyebiliriz arkadaşlar. Şiirdeki iki imgeyi söyleyin diyor. Ee, diğer sorumuz, diğer sorumuzun diğer bölümünde arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, saçlarına deli gönlümü. Şimdi deli gönlüm ifadesi bir imgedir arkadaşlar, değil mi? Deli gönül.
Deli gönül bir imgedir. İkinci imgemiz, şimdi imgenin biliyorsunuz imge fotoğrafik görüntüdür aslında baktığımızda, kelime anlamı olarak baktığımızda. Fakat şiirdeki fotoğrafik görüntü nedir? Biraz normal olan görüntünün dışına çıkılması durumudur diyebiliriz. Mesela yine aynı şekilde e, lambada titreyen alev üşüyor. Lambada alevin titremesi. Bu da yine ikinci dörtlüğün üçüncü dizesi de ikinci imgemiz olarak alınabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Hemen geçiyorum diğer soruya. Şimdi bu cümledeki noktalama yanlışının nedenini demişiz. Ee, söyleyiniz, belirtiniz. Ha, hemen bakalım cümlemize. Şimdi tarihi kişiliği menkıbelerle iç içe geçen Yunus Emre'nin demişiz. Şurada dikkat edin, e, parantez içerisinde tarih var. Doğum ölüm tarihi. İşte soru işareti emin olunmadığı anlamına geliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Devamında arkadaşlar bir noktalı virgül gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada noktalı virgül gelebilir mi? Değil mi? Şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi noktalı virgül ne durumlarda gelebilir? Ee, burada gelebilmesi için. Şimdi kendi içinde virgül bulunan sıralı cümlelerde, içinde virgül bulunan sıralı cümlelerde cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılabilir. Fakat burada e, birincisi e, zaten bir sıralı cümleden bahsedemeyiz. İkincisi virgül yok zaten ortada. Dolayısıyla noktalı virgülün kullanılmaması gerekir arkadaşlar. Burada virgül kullanılması gerekir e, bu gerekçeyle. Tamam. İçinde e, virgül bulunan e, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Burada böyle bir durum söz konusu değildir. Bu yüzden yanlıştır. Şimdi bu tarz sorular arkadaşlar, şimdi yedinci soruya dikkat edelim lütfen. Bu tarz sorular e, sıklıkla karşımıza çıkacak arkadaşlar bundan sonraki süreçte de. E, çünkü siz e, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, yeni maarif modele, modele göre yetiştirilecek olan öğrencilersiniz. Yani T Y T'de, A Y T'de de karşınıza çıkma ihtimali olan görsel sorular söz konusu. Dolayısıyla buna lütfen dikkat edin diyorum. Şimdi bu soruya şöyle bir bakacağım. Tabii tamamen e, cevaplama yoluna gitmeyeceğim arkadaşlar ama verilen görsellerden yola çıkarak en az dört mısralık bir şiir yazınız demişiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, yeni maarif modelde özellikle ne vardı arkadaşlar? Sürekli bir etkinlik gerçekleştirme çabası var. Yaratıcı olma çabası var. Yazdıklarınız tabii ki şairane olmak zorunda değil ya da sanatsal olmak zorunda değil ama e, burada hedef öğrencinin aktif olması. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Burada yapacağınız tek şey hani çok takılmadan dört tane dize oluşturmak. Mesela ne diyebilirsiniz? Ne diyebiliriz? Pencerenden bakardın.
Ürkek, kaygılı. Şu an tamamen uydurduğum bir şey arkadaşlar. Yeşil panjurların açık, sensiz olmuyor buralar. Tamamen dediğim gibi şu an e, herhangi bir bize kriter verilmediği için, yani işte hece ölçüsüyle olacak ya da kafiye şöyle olacak, bununla alakalı herhangi bir şey söylenmediği için böyle tamamen duyguların dökümü şeklinde, dizelere dökümü şeklinde bir şeyler yazmaya çalıştım arkadaşlar. Yani sizin de yapacağınız şey bu. Bu tarz sorular hatta avantaj olarak görün. Hiç gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Şimdi son sorum arkadaşlar burada da. Bu sefer düz yazı şeklinde de karşımıza çıkartılabilir. Bu arada tabii e, betimleyen bir paragraf diyor. Betimli, betimlemeyi siz nesnel de yapabilirsiniz, öznel de yapabilirsiniz. Yani sanatsal bir yaklaşım da olabilir, objektif bir yaklaşım da olabilir. E, bunda herhangi bir ölçüt konulmadığı sürece, kısıtlayıcı herhangi bir ifade kullanılmadığı sürece herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok, tamam. Kenara atın bunu. Şimdi nereden gidebilirsiniz mesela arkadaşlar? Şu ağaçlardan bahsedebilirsiniz. Mesela e, işte e, sıra sıra dizilmiş olan renkli e, evlerin e, önünde önünü kaplayan e, yemyeşil ağaçlar vardı diyebilirsiniz. Yani burada yapacağınız şey, şimdi betimlemeden söz ediyorsak arkadaşlar e, nedir? Duyulara hitap edeceğiz. Şimdi duyular bizde görsel olduğuna göre e, göze hitap eden e, sözler olmalı. Yani renklerden bahsedebilirsiniz. İşte burada gördüğümüz işte mesela sokak lambası var. E, bu sokak lambasına dokunabilirsiniz arkadaşlar. Bundan e, bahsedebilirsiniz. E, ya da ne bileyim işte e, bununla beraber bir sürü şey yine söylenebilir. Buradaki e, evlerin renklerine vurgu yapılabilir. İşte birinin e, işte en solda bizim bakış açımıza göre baktığımızda en soldakinin ahşap renginde olduğunu, işte e, ikinci evin e, soldan ikinci evin e, biraz daha sarımtırak bir renge e, büründüğünü, e, ortadaki evin e, açık mavi olduğunu, işte sağdan e, ikinci evin koyu yeşil olduğunu gibi gibi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Biçimsel özelliklerine dokunabilirsiniz. Gökyüzüne e, atıfta bulunabilirsiniz renk olarak, e, betimleme olarak. Bunlar söylenebilir arkadaşlar diyebiliriz. Tamam, bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Size sunduğum bu sorular size yol gösterecektir. Sınav öncesi hem bir pratik yapalım istedim. Nelerden bahsettiğinizi şöyle bir hatırlayın istedim. Hem de aslında korkulacak pek de bir şey olmadığını sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, arkadaşlarınızla gruplarda paylaşırsanız veya bir yerlerde çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere bir başka videoda. Kendinize iyi bakın.